Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dinozor videosu çekiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burada dinozorlarımız var. Bu Triceratops, bu da Stegosaurus. Şöyle koyalım bunları. Bugün sizlere dinozorlardan bahsedeceğim. Hangi dinozorlardan bahsedeceğimi göstereyim şöyle. Birinci olarak Ankylosaurus. İkinci olarak ise bakalım neredeydi o? Heh, Stegosaurus. Ve yok, bu bu bu, bu değil. Yok, evet bu. Velociraptor. Bu da değil. Tyrannosaurus Rex. Başka da yok zaten. Evet. Evet, şimdi bahsedeceğim dinozorların figürlerini göstereyim. Burada Triceratops var. Bunu gösteremedim çünkü resmi yoktu. Burada, burada Stegosaurus göstermiştim. Bu da Ankylosaurus. Burada ee, onu göstermiş miydim? Bir dakika. Hı. Troodon. Bu, burada Troodon'umuz var. Tyrannosaurus Rex. Burada diğer Triceratops'umuz var. Evet. Diğer şeyler de bunlar arkadaşlar. Smilodon. Bunlar ama bunlar dinozor değil arkadaşlar. Mesela bu Smilodon dinozor değil. O tarih öncesi bir canlı. Mesela bakalım hangisi başka dinozor değildi. Yok, başka dinozor olmayan yok. Evet. Başka o burada resmi olmayanlardan Diplodocus var. Bahsedeceğim. Bakayım bundan önce bir şey var mıydı? Yokmuş. Onun diğeri olarak Allosaurus, Stegosaurus. Bunlardan bahsedeceğim size. Burada su canlıları var. Bunlar da tabii dinozor değil. Tarih öncesi su canlıları. Başka işte Tyrannosaurus Rex, Ankylosaurus, Maiasaura, Velociraptor, Triceratops. Ve bu kadar. Şimdi bunu koyalım. Ve burada daha bahsedeceğim binlerce şey var. Tamam. İlk olarak Tyrannosaurus Rex arkadaşlar. Hemen şuradan açayım şunu. Tyrannosaurus'u açalım. Budur. Tyrannosaurus adının anlamı zalim kertenkelelerin kralıdır. Boyu tam boyu tam dok yok. Boyu uzunluğu, yerden uzunluğu on üç metre. Şey e, ama şey uzunluğu derken şöyle yatay şeyi on üç metre, yüksekliği ise altı metreymiş. Ağırlığı, ağırlığı ise dokuz bin kilograma kadar çıkabiliyormuş. Yani dokuz tona kadar. Burada bahsedeceğim diğer şeyler var. Bakın. Burada bahsedeceğim diğer şeyler. Bunlar sadece adını ve anlamını söyleyeceğim. Bir de ne, ne yiyorlar onu söyleyeceğim. Spinosaurus, omurga kertenkelesi, beslenmesi etçil. Triceratops, üç boynuzlu surat. Otçul. Allosaurus, farklı kertenkele, etçil. Velociraptor, hızlı yakalayıcı, etçil. Troodon, yaralayıcı diş, hem etçil hem de otçul. Troodon da şu arkadaşlar. Açayım şöyle. Troodon da Troodon da bu. Stegosaurus, çatı kertenkelesi, beslenme otçul. Ankylosaurus, kaynaşmış kertenkele, beslenme otçul. Brachiosaurus, bes kol kertenkelesi, beslenme otçul. Argentinosaurus, adının anlamı Arjantin kertenkelesi, beslenme otçul. Microraptor, adının anlamı küçük yırtıcı, beslenme etçil. Başka bu var. Bunların beslenmeleri şurada. Parasaurolophus, adının anlamı taç, taşlı kertenkele. Otçul. Giganotosaurus, adının anlamı güneyin dev kertenkelesi, etçil. Iguanodon, adının anlamı iguana diş. Ad, beslenmesi otçul. Oviraptor, adının anlamı yumurta hırsızı. E, beslenme otçul. Diplodocus, çift kirişli. Beslenme otçul. Buna ne demiştim? Oviraptor'a otçul dediysem etçil arkadaşlar.
Şimdi burada tarih öncesi canlılar. Ben şu bilgiyi okuyayım. Parasaurolophus'a ait bu, bu fo-, fosil Parasaurolophus'a ait bu fosil başından arkaya doğru devam eden yapının çıkardığı seslerin yankılanmasını sağladığı düşünülüyor. Şu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mamutlar e, dinozorlardan sonra yaşadılar arkadaşlar. Burada Styracosaurus var. Adının anlamı şeytan boynuzu surat arkadaşlar. Çünkü kafasının üstünde şeytan boynuzu gibi boynuzları var. Styracosaurus keskin boynuzlarını kendini korumak için kullanırdı. Burada bilim adamı fosilleş, fosilleş, fosilleşmiş yumurtaları inceliyor. Burada bir Sinop, Sinoposauropteryx var. Burada başka bir dinozor. Saltasaurus vücudunu saran kemik yapısının yapı, yapıdaki derisiyle kendini korurdu. Burada, burada da dinozorların iskeletleri var. Burada T-Rex var. Burada Allosaurus. Burada da Iguanodon var. Burada işte bilgiler var. Göstereyim hemen. Videoyu durdurup izle, izleyebilirsiniz. Alt tarafta da ayak izleri var arkadaşlar. Buradaki bilgileri de okuyun. Alt tarafta da ayak izleri var. İşte burada Gallimimus, Parasaurolophus, Stegosaurus, Tyrannosaurus, Ankylosaurus, Dinosaurus, Velociraptor, Iguanodon, Allosaurus. Şurada da ayak izleri var. Triceratops. Bu da Apatosaurus. Burada dinozor çeşitleri var. Ben bunları çizdim kendi kendime. Burada burada deniz canlıları var. Tabii ki tarih öncesi deniz canlıları. Burada uçan dinozorlar var ama bunlar dinozor. Burada da karada yaşayan dinozorlar var. Burada da bilgiler işte. Ne? Geçelim diğer sayfaya. Hı. Burada bir T-Rex resmimiz var. Burada gene bilgiler, bilgiler, bilgiler. Şu alttaki bilgiyi okuyabilirsiniz. Burayı okuyamazsınız belki ama. Alttaki bilgiyi okuyabilirsiniz. Şöyle. Hı. Burada da bilgiler var. Oradan başlayıp böyle bilgiler.
Böyle. Şimdi diğer şeye geçelim. Evet, burada. Burada da upuzun bir yazı var. Evet. Burada da benim kendi yazıma yazdığım bir şey var. Uzun süre önce dünyada yaşayan dinozorların yaklaşık yüz altmış milyon yıl önce dünyada yaşayan dinozorların bazıları etçil, bazıları da otçuldur. Örnek. Birinci etçiller T-Rex, Velociraptor. İkinci otçular Brachiosaurus, Argentinosaurus. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom burada bitti. Diğer diğer e, diğer videoda da diğer bu kitabı inceleyeceğiz. Diğer videomu da izlemeyi unutmayın.